Biz anlayalım diye kullanılan dil bize hitap eden bir dil. O yüzden bu dilde ki varsa Cenab-ı Hakk'ın zatına şey yapamadığımız bir mana, bir yakış, bir taraf, o taraftan Cenab-ı Hak münezzehtir. O kastedilmiyor zaten.
Haya demek normalde bir eylem değil mi hocam? Utanmak mı yoksa örnek vermekte çekinmemek mi? Ne?
Yani haya demek yani ar yani duymak.
Yani örnek vermekte çekinmemek gibi bir şey mi?
Yani bir insan niye haya eder, niye ar duyar? Bir ayıptan ötürü kendisine ilişecek muhtemel.
Eksiklikten dolayı.
Tabii yani yaratılışımızda belli bir şey var. Nasıl denir? Belli bir mahremiyet var. Onun açıkta olması bize ar veriyor mesela. Haya duyuyoruz. O yüzden örtünüyoruz, örtünüyoruz. Bu bir kusurdur, bir noksanlıktır. Bizde var olan, doğal olarak var olan bir şey. Ve onun bize ar olarak geri dönmemesi için, insanların bundan ötürü bizi ayıplamaması için giyiniyoruz, kuşanıyoruz, kapanıyoruz. Diğer zafiyet, diğer ar duyduğumuz noktalar da hepsi yine zaaflarımızla ilişkilidir. Bir zaafımız vardır orada. Mesela bir yerde bir adam konuşurken alakasız veya temelsiz bir bilgi söylese, oradan birisi kalksa dese ki ya ne sallıyorsun, yanlış söylüyorsun dese, bu da ardır yani ayıp olarak ona geri döner. Hangi zafiyetin sonucu? Bilgisizliğin sonucu, sonradan öğrenmenin sonucu. Cenab-ı Hak'ta bunların hiçbiri olmaz. Cenab-ı Hakk'a onda ne ilmi çünkü kemal noktasında, efendim, adaleti kemal noktasında, bütün noksanlıklardan münezzeh olan bir zat. O yüzden ona haya veya hayaya yol açacak herhangi bir davranış Cenab-ı Hakk'ın üzerinde durmaz veya ondan sadır olması düşünülemez. Biz insanlar iyiliğe karşılık iyilikte bulunmayı bir erdem sayıyor, iyiliğe karşılık kötülükte bulunmayı ayıplıyorsak ve bunu o kişiye ar olarak işaretliyorsak, yapıştırıyorsak bu Cenab-ı Hak'ta da görülmez. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığı ancak iyilik değil midir? Başka türlüsü sahibine ar olur, yakışmaz. Yani cahiliye dönemindeki Araplar bile bu kadar şeyi biliyorlardı. Böyle bir şeye olumsuz mukabele etmenin ar olacağını, ayıp sayılacağını biliyorlardı. O yüzden biz kulların akledebildiğimiz her türlü haya biçimi, kişi sahibine ar olarak dönen şeyler hiçbiri Cenab-ı Hak için düşünülemez. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak bunlar açısından bunlardan münezzehtir. Bu tür bir duruma düşmekten de münezzehtir. Geldik 9. Baba.
Babu kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Rubbe mubellagin ev'a min sami'in. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü, nice kendisine ulaştırılan işitenden daha vahiy sahibi olabilir, daha kavrayışlı olabilir, daha derinlik sahibi olabilir, daha anlayış sahibi olabilir. Nice kendisine ulaştırılan vardır ki işitenden daha kavrayışlıdır. Bu hadis bizim açımızdan fevkalade sevindirici, kıvanç verici bir şey. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi etrafında bizatihi duyan, doğrudan duyan kimselere diyor ki, siz diyor buradan duyacaksınız, duyduklarınızı gidip başkalarına ulaştıracaksınız. Bu böyle devam edecek. Ulaştırılanlar bunu iyice belleyin, doğru düzgün yapın. Zira ola ki ulaştırılan sizden daha kavrayışlı olur. Benim söylediğimi aynen aktarın. Belki siz anlamamışsınızdır. Ama aynen aktarırsanız o anlar. Çünkü nice sonradan ulaştırılan kimseler önceden işitenlerden daha kavrayışlı çıkabilir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadiste hem sonrakilerin daha kavrayışlı olabileceği şiddetle vurgulanırken bunun yanı sıra da rivayet sistemindeki çok temel bir ilkeyi sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koyuyor. O da şudur: duyduğunu, gözlemlediğini, işittiğini yahut algıladığını diyelim, neyse öyle aktar. Aynen aktar. Bir kere bir cümle duydun, mümkünse aynen duyduğun ifadeleri öyle aktar. Zira anlamayı öbür tarafa bırak, o senden daha iyi anlayabilir. Eğer anladığını aktarırsan bu sefer sen kendine indirgemiş olursun manayı. Kendi düzeyine indirgemiş olursun. Senden daha akıllı bir adamın veya senden daha kavrayışlı o sonraki kişinin sözden istinbat edeceği, çıkaracağı, tahsil edeceği malumata mani olmuş olursun. O yüzden ben olayı gördüm, anladım. Bu olay şu, tamam. Ben o zaman bunu anlatayım. Ya peki orada şöyle şöyle de bir ayrıntı var, bunu niye anlatmıyorsun? Ya onu söylersem sonrakilerin aklı karışır.
Ya ben bir şey anlamadım onu.
Yani hayır, onu söylemekten niye imtina ediyorsun? Diyor ki sonrakilerin aklı karışır şimdi. O kendi istediği anladığından başka bir şey anlaşılmasın diye olayı kendi gördüğü vecih ile o çerçeveden ve o açıdan anlatmaya şartlandırıyor kendisini. Ve dolayısıyla da biz onun anladığı düzeye mahkum kalıyoruz. Bu rivayette düşünülmemesi gereken bir hata, bir yanlış bu. Sen olayı olduğu gibi anlat. Sonrakilerin nasıl anlayacaklar onları bu konuda özgür bırak. Onlara saygı duy. Sonrakiler de bu olayı anlamak, incelemek, irdelemek konusunda aynen öncekiler gibi hak sahibidirler. Hazreti Peygamber de bu hakkı teslim ediyor. Sonrakilerin anlayışını. O yüzden ki öncekilere demiş ki duyduğunuzu aynen aktarın. Zira sonrakiler daha kavrayışlı, daha anlayışlı olabilir. Yine aynı hadis bize sonrakilerin, yani her mübellağin, her kendisine ulaştırılan kimsenin yapacağı çok şey olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla öncekilerin ne anladıysa onu bir şablon biçiminde taklit edecek değil, tekrardan anlayacak, irdeleyecek, kendi kavrayışıyla onu ele alacak bir zümre olması gerektiğini Hazreti Peygamber ifade ediyor. Rivayet sisteminde benim kanaatim o ki bu hadis çok önemli bir temeldir. Rubbe muballagin ev'a min sami'in. Nice sonradan ulaştırılan, önceden duyandan daha kavrayışlı olabilir. Ve insanlar rivayet ederlerken herhangi bir olayı karşı taraf benim şeyi kullanmak istiyor. Duymuş olmanın avantajını kullanmak istiyor. Diyor ki madem ki olayı ben duydum, sen de olayı benden dinliyorsun. Burada benim sana bu olayı istediğim bir biçimde anlatma şeyim var. Hakkım var. Halbuki bu bir hak değildi. Bu bir hak gaspıdır esasında. Sen ne gördüysen onu anlat bana. Ben de istediğim gibi anlayabileyim. Hem olayı istediği gibi anlatıyor, hem de gerekirse kendi istediği bazı bölümlere biraz tezyinatta bulunuyor. Manipülasyon yapıyor, vurgu yapıyor. Oraları kuvvetlendiriyor ve olayı senin öyle anlamanı zorunlu hale getiriyor. Bu rivayette bir hak gaspıdır sonrakiler açısından. 67 bunda bunu Hazreti Peygamber'in ashabı içinde yapan olmuş mudur? Ondan sonraki tabi'in neslinde yapan olmuş mudur? Hiç olmamıştır demek vakaya, insan tabiatına ve gerçeğe uygun düşmez. Ama ne kadar olmuştur? Bunların ne kadarı diğer hadisler üzerinden ve Kuran üzerinden varsa hataya ulaşacak düzeyde olanlar elimine edilmiştir. Ne kadar edilememiştir? Bu hep ilmi çabaların bir neticesi. Burada tabii ki belli ölçüde isabetler vardır. Belli ölçüde yetersizlikler söz konusu olmuş olabilir.
Hocam ben bunu kendim yaşadım. Az önce o haya hadisini onun için sordum. Böyle bir hadis işitmiştim. Ben hep insanlara aktarırken o kısmı söyleyemiyordum yani. Cenab-ı Allah nasıl haya eder? Hep dedim Cenab-ı Allah bunu cehennemine koymaz. Halbuki hadisin orijinalinde Allah bunu cehenneme koymaktan haya eder şeklinde manasında duymuştum.
Manasında. Evet, evet.
Öyle duymuştum hadisi.
Evet.
Ben bunu hep
Dolayısıyla burayı aktarmayayım adamın aklı karışmasın diye.
yani ben hep burayı aktarmıyordum. Yani Cenab-ı Allah bu insanı işte cehennemine koymaz şeklinde aktarıyordum. O haya etme kısmını hep kendim söylemiyordum orijinal şekilde. Duyduğum şekilde söylemiyordum yani.
Evet.
Canlı örneği var yani.
وَأَمَّا الْآخَرُ فَاسْتَحْيَا فَاسْتَحْيَا اللّٰهُ مِنْهُ. Diğeri ise haya etti. Allah da ondan haya etti diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik bir sonraki, tabi aktaranların da bu arada eğer aynen aktarabildiler ise onu da bilmiyoruz. Belki o arada bir kelime vardı. Feste Allah da onu cehennemine koymaktan haya etti gibi belki bir açıktı ifade. İhtisar edildi belki. Onu da bilemeyiz yani. Hadisi okuyorum. 67. nolu hadis. Haddetena Museddedun, bize Müsedded anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena Bişrun, bize Bişr anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena İbn Avn'in, bize İbn Avn anlattı. An İbn Sirin, o da İbn Sirin'den. An Abdurrahman İbn Ebi Bekre'te, o da Abdurrahman bin Ebi Bekre'den. An Ebihi, o da babasından. Zekeren Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ka'de ala ba'irihi. Abdurrahman bin Ebi Bekir'in babası Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi almış ve demiş ki devesinin üzerine oturmuştu. Tabi bunlar işte konuşan, hatırayı esas dile getiren bunlar sahabe. Etrafında tabi'in dinliyorlar. Hazreti Peygamber'i andı bir gün. Dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devesinin üzerine oturmuştu. وَاَمْسَكَ اِنْسَانٌ بِخِطَامِهِ. Bir insan da, bir adam da o devenin yularından tutmuş idi. اَوْ بِزِمَامِهِ. Yahut yine o da yular demek, yularından tutmuş idi. Hitam, zimam, benim bildiğim aralarında çok fark olmasa gerek. Ama ravinin dikkatine bakınız ki bunu zikretmiş. Yani anlatan bir hitamihi mi dedi, yular olsun. Diğeri de bir zimamihi, o da eğer olsun değil mi? İkisi de Türkçe'de hemen hemen aynı. Arapçada da bunlar müteradif, aynı kelimeler. Ama bu aynı kelimeler olmasına rağmen bazı raviler bu kadar özenli olabiliyor. Aynen aktarıyor, böyle veya böyle dedi diye. Sonuna kadar, bize kadar bu gelmiş. Bütün raviler bu ayrıntıyı saklı tutmuşlar. Böyle olan da var. Bu anlattığımız rivayet geleneğine uygun bir şeydir. Ne bileyim, belki bu iki kelime arasında bir ayrım vardır. Ben kaçırmışımdır. Aynen aktarayım da sonra.